Hoş geldiniz.
Şimdi tabii Balıkesir yüz ölçümü olarak çok büyük bir metrekareye sahip. Türkiye'de bir ambulans başına evet, 139 kilometre kare düşüyor.
14.000 kilometre kare var.
Biz kentselde %87'sine 10 dakikada ulaşabiliyorduk. Şimdi hem ambulans sayımızın artması hem istasyon sayımızın artmasından dolayı 2023 yılında artık vakaların %99'una kent merkezinde 10 dakikada ulaşıyoruz. Kırsalda da bu rakamımız %91'e geldi.
Buraya felçli gelen insanlar veya felç kalma ihtimali çok yüksek oranda gelen insanlar buradan yürüyerek çıkıyorlar. En önemli katkısı budur.
Hızlı müdahale.
Hızlı müdahaleyle ve bu imkanlarla.
4 saatte müdahale edemezsek Sayın Vekilim 4 saatte.
4 saat. Bu önemli.
O zaman beyin dokusu ölüyor. Artık müdahalenin de çok anlamı kalmıyor.
Anlamı kalmıyor.
Anlamı kalmıyor.
İnme beyin damar tıkanıklığına müdahale oluyor. Damar tıkandığı zaman erken dönemde damar açabilirsek hasta tekrar felçten, kognitif bozukluktan kurtulabiliyor.
Hani hasta olur mu olmaz mı şeklinde bakıldı ama hasta, evet,
Ha, sürdürülebilir.
Hasta çok.
hasta oldu.
Bugün Uşak'tan hasta geliyor değil mi?
Hasta çok geldi. Evet, Uşak, Kütahya, Manisa.
Kütahya'dan geliyor. Başka nerede? Manisa, Çanakkale.
Manisa, Ya dışarısı hariç bizim riskli çalışma alanlarımız var. Neyimiz var? İşte kömür madenleri var etrafımızda.
Evet.
Çolası var. Dursun Bey gerçi kapandı gibi ama Çanakkale çanı vesairesi var. Buralarda gri sudan kaynaklı patlamalar, yanmalar olabiliyor.
Bildiğim kadarıyla Manisa'da var mı?
Manisa'dan var.
Birçok şey var.
Böyle 3 tane poliklinik odamız var. Ondan sonra devam ediyor. 4 tane tek kişilik nitelikli hasta odalarımız olacak hasta takipleri yaptığımız.
Yeter.
Karşıda yine sperm verme odamız ve arka koridorda ameliyathane koridorumuz.
İki tane ameliyathanesi var buranın Sayın Başkanım.
TS ve OPU ameliyathanemiz var. Embriyoloji laboratuvarı, androloji, işte dondurma işlemleri yaptığımız kriyo odamız olacak. Böyle kapsamlı bir ünite.
14 milyon liralık tıbbi cihazı var. Sadece yani yapımı haricinde.
Burası steril ameliyathane koridorumuz, işte el yıkama evlerimiz vesaire. Bu
Bugün Balıkesir Atatürk Şehir Hastanemizi ziyarete geldik. Bu ziyaretimizin amacı burada zaten daha önceden faaliyete aldığımız ama bir türlü gelip açılışını yapmak noktasında program yapamadığımız inme merkezimiz ve yanık merkezimizi yerinde görüp bilgi alıp bunu da kamuoyuna aktarmakla ilgili bir ziyaret idi. Tabii üçüncü bir ileri hizmet imkanımız daha olacak. Tüp bebek merkezi inşallah bir aya kadar, yaklaşık bir ay içerisinde hizmete alınacak. Balıkesir açısından şehir dışına çok sayıda hastamızın çok büyük maddi külfetlere katlanarak gittiği, tedavi olduğu, hizmet aldığı bir sektörü Balıkesir'de kamu olarak, devlet olarak inşallah Balıkesir'in imkanına sunma imkanımız olmuş olacak. Bu imkana Balıkesir kavuşmuş olacak açıkçası. Sayın Genel Başkan Yardımcımızla beraber bugünkü ziyaretimizin amacı buydu.
Bugün bu vesileyle bu işlere kafa yoran, bu işleri Balıkesir'e gelmesi için emek harcayan başta İl Sağlık Müdürümüz ve tüm ekibine gönülden teşekkür ediyoruz. Yine başta Genel Başkan Yardımcımız Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Belgin Uygur'un tüm vekillerimizle beraber bu hizmetlerin Balıkesir'e gelmesi için yaptığı hizmetlere, katkılara çok teşekkür ediyoruz. Sağlık Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz açıkçası. Balıkesir olarak müteşekkiriz bu noktada. Tabii bu hizmetleri görünce aklımıza şu da gelmiyor değil. Dün 2 gün önce Cumhurbaşkanımız Hatay Defne'de 300 yataklı, 80'i yoğun bakım yatağı olan, 12 tane ameliyathanesi olan bir hastane açtı. Ve bu hastaneyi de yaklaşık 2 ay gibi çok kısa bir sürede bitirdi. Biz bununla da gurur duyduk. AK Parti ve Cumhurbaşkanımız hizmet ve gönül siyasetiyle, eser siyasetiyle açıkçası memlekete hizmet etmek için elinden geleni yapıyor. Fakat tabii orada hangi ortamda yapıldı bu Defne Hastanesi? Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'nın depremden hemen sonra depremzedelerin kendinden yardım talebine siz önce bizi adam yerine koyacaksınız, bize oy vereceksiniz, ondan sonra biz de size hizmet edeceğiz yaklaşımının insanların yüzüne haykırıldığı bir coğrafyada yapıldı açıkçası. Biliyorsunuz Hatay Defne bizim yaklaşık %8-9 oy aldığımız, CHP'nin de %90 oy aldığı bir yer. Biz burada hiçbir şeye, hiçbir siyasi tercihe bakmaksızın bir yerde bir hizmet ihtiyaç mı? İnsanlarımızın ihtiyacı var mı? Buna bakıyoruz. Cumhurbaşkanımız da bu noktada iradesini koyup yaklaşık 2 ayda Defne'ye siyasi olarak hiçbir kazancımızın olmadığı ama insanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir, faydalı olandır şiarıyla hareket eden bir siyasi hareket olarak orada bu ihtiyacı görüp gereğini yaptık ve bitirdik. Burada şunu da unutmamak lazım. Biz bu işin temelini attığımız zaman bazıları dalga geçtiler. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener ve onun Balıkesir'deki karakterde hafif oy sayısı olarak çok oyla seçilen milletvekili dedi ki artık hizmet yapmayı bıraktılar, açılış ve temel atmayı bile beceremiyorlar diye çok ağır ithamlarda bulundular. Milletle dalga geçmeyin, milletin aklıyla dalga geçmeyin, milleti enayi yerine koymayın diye ithamlarda bulundular. Ben şimdi merak ediyorum, yani hastaneyi açtık, 2 ayda bitirdik. Dün de hasta kabulüne başladı. Acaba bu sözlere nasıl bir cevap verecekler? Bu sözleri nasıl cevaplayacaklar açıkçası?
Tabii milletimiz görüyor. Kim yalan söylüyor, kim iftira atıyor. CHP ile İYİ Parti birbiriyle yarışıyor açıkçası yalan ve iftira noktasında. Ama milletimiz de görüyor. Kim istikrarlı bir şekilde iddialarını, hizmetlerini yerine getiriyor, iddialarını gerçeğe dönüştürüyor. Kim de bugün söylediğini yarın inkar ediyor. 180 derece dönüş yapıyor. Şimdi bakıyorsunuz düne kadar PKK, HDP seviciliği yapan Kılıçdaroğlu döndü, milliyetçi oldu. Ya arkadaş sen deve misin, kuş musun? Bir karar ver yani. Kafalarını kuma sokup açıkçası her tarafı açıkta kalan şeyler gibi ne yaptıkları belli olmayan bir yapıya dönüştüler. Çok ben hekim olarak şunu görüyorum. Çoklu karakter, kişilik bozukluğu diye bir şey var psikolojide. Kılıçdaroğlu'nda bunları görüyoruz açıkçası. Ama biz Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hizmete devam ediyoruz. Milletimiz de olanları görüyor. Ben İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmenine sesleniyorum. O kardeşlerimize, vatandaşlarımıza sesleniyorum. Muhalefete oy verdiniz, iktidarı değiştiremediniz. Gelin iktidara oy verin. Başınızdaki bu yalancı liderleri değiştirin, muhalefeti değiştirin, millileştirin, kaliteli bir muhalefetin gelmesine yardımcı olun diye çağrıda bulunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Burada böylesine güzel merkezlerin kazandırıldığı Atatürk Şehir Hastanemizde bulunmaktan mutluyum. Tabii ki burada biraz önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi hem yanık tedavi merkezimizi, hem inme merkezimizi, hem de yakında hizmete açılacak olan tüp bebek merkezimizi gördüğümüzde aslında Türkiye'nin son 21 yılda sağlıktan nereden nereye geldiğinin en güzel örneklerini burada bugün Balıkesir Atatürk Şehir Hastanemizde gördük hepimiz, hep birlikte, sizlerle birlikte şahit olduk. Tabii ki bundan 21 yıl önce, 22 yıl önce hastanelerde rehin alınan, tedavi ücretini ödeyemediği için rehin alınan hastanelerden, ilaç bulunamayan hastalardan bugün artık her biri otel konforunda olan, her çeşit tedavinin oldukça yüksek konforda uygulandığı hastanelere geldik. Çok şükür elhamdülillah Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde. Aslında Covid sürecinde de bu güçlü sağlık altyapımızın, bu şehir hastanelerimizin vatandaşımıza sağladığı, sağlık camiamıza sağlamış olduğu katkıyı da gördük. Biz elhamdülillah o süreçte Avrupa'daki tabloların kendisini dünyanın en güçlü En gelişmiş ülkeleri olarak gören ülkelerin aksine hiçbir hastamızı o süreçte ne tedaviye, ne ilaca, ne hastaneye muhtaç bıraktık. Tabii ki kaybedilen canlarımız oldu. Onların acısı bizim ta yüreğimizde. Ama tedavi noktasında bu hastalığa yakalanan hastalarımızı biz o güçlü sağlık altyapımız ve şehir hastanelerimiz sayesinde elhamdülillah hiçbir mağduriyet yaşatmadan tedavi süreçlerini tamamladık. Bu süre içerisinde yine bir acil durum hastanelerimizi 45 gün gibi süre içerisinde 2 tane acil durum hastanemizi biner yataklı hayata geçirdik. Şehir hastanelerimiz peyderpey hayata geçmeye devam etti. İşte başkanım da biraz önce bahsetti. Geçtiğimiz günlerde Hatay Defne'de depremden sonra inşaatına başladığımız hastanemiz 60 gün gibi kısa bir süre içerisinde muhalefetin kendisini Millet İttifakı olarak nitelendirip milletin menfaatleriyle, milletin aslında duygularıyla ve milletle empati kuramayan o muhalefetin ve maalesef bu Balıkesirli olarak bundan üzüntü duyuyorum. O muhalefetin Balıkesir'deki İYİ Parti temsilcisinin o yapmış olduğu her türlü dezenformasyona, her türlü tezvirata ve kara propagandaya rağmen Hatay Defne'deki hastanemiz hiçbir Sayın Cumhurbaşkanımız defaatle ifade etti. Siyaseten hiçbir ayrımcılık gözetmeksizin halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla 60 gün gibi kısa bir süre içerisinde son derece donanımlı, komplike bir hastanemiz hayata geçti ve hasta kabulüne, hasta tedavisine başladı. Biz eserlerimizle ve hizmetlerimizle konuşuyoruz. Halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla hareket ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde. Her şey milletimizin gözünün önünde cereyan ediyor. Milletimiz Cumhur İttifakı'nın etrafında odaklandığı ilkeleri ve mefkureleri de en iyi şekilde değerlendiriyor. Kendisini Millet İttifakı olarak nitelendirip milletimizin hak ve menfaatleriyle, milletimizin hassasiyetleriyle hiçbir alakası olmayan, işte mevcut duruma göre anında hemen görüş değiştiren, tarz değiştiren, üslup değiştiren, işte son günlerdeki 14 Mayıs seçimlerinden sonraki o muhalefet liderinin, Cumhuriyet Halk Partisi liderinin söylemlerini de takip ettiğimizde bunu açık ve net bir şekilde göreceğiz. Vatandaşımız kim samimi milletini noktasında, kim samimi, kim samimi değil, bunu en iyi şekilde değerlendirecektir. Bizim milletimiz sağduyu sahibidir, feraset sahibidir ve basiret sahibidir. İnşallah 28 Mayıs'ta yine en doğru kararı verecektir. Balıkesir'imizde gerçekten sağlık anlamında büyük aşama kat etti. Ben bu manada hem Sağlık İl Müdürümüze hem buradaki bütün doktor arkadaşlarımıza, hocalarımıza, bizler zaten siyaseten AK Parti iktidarları olarak Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde milletimizde her alanda eğitimden ulaşıma, sağlığa Türkiye tarihinin en büyük eser ve hizmetlerini hayata geçirdik. Bundan sonra da yine milletimizden aldığımız güç ve ilhamla Cumhurbaşkanımız liderliğinde yolumuza millete hizmet noktasında emin adımlarla devam edeceğiz. Biz her şeyin değerlendirmesini milletimizin takdirine bırakıyoruz. Milletimiz, milletle ilgili hassasiyetleri olanların, derdi millet olanı kim olduğunu biz en iyi şekilde değerlendireceğine inanıyoruz. Hepinize bugün burada bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.